Fizik bölümü birincisi kağıt topluyor, atık topluyor. Türkiye işte böyle. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açık olmasını arzu ederim demiş. Profesör Doktor Emin Gürses ne demiş dinleyelim.
Heybeliada Ruhban Okulu'nun açık olmasını ve dediğim gibi kişisel olarak bunu arzu ederim.
Şimdi bizim Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin çıktı. Dedi ki Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması kişisel arzum dedi.
Ona bir şey değil mi? Yusuf Tekin bizim İslam Başa İlkokulu'nda okumuştur. Rize İmam Hatip'te okudu. Kişisel arzu diyorsa ya din değiştirdi ya da aklı yetmiyor.
Doğru söylemiş ya. Din değiştirmiş demek ki ya. <laughs> Kişisel arzum diyor arkadaşlar. Bakın kişisel. Yani bu stratejik olarak böyle bir şey yaparız demek başka bir şey. Kişisel olarak. Hakikaten demek ki adam gizli Hristiyan falan ya. O yüzden mi acaba kızını Londra'ya gönderdi? O yüzden mi kızını buradaki kızını İmam Hatip'e değil de özel okullara gönderiyor? Ne dersiniz ya? Yusuf Tekin'e biri sormaz mı ya? Sorması lazım ya. Böyle böyle istiyorsunuz. Siz bu yüzden mi kızınızı Londra'da işte bilmem 24. Noel, 25. 26. kaçıncı Noel'i kutladığını yazan kızını o yüzden mi acaba, ne dersiniz? Gizli Hristiyan olabilirler mi? Olabilirler canım, ben saygı duyarım. Hristiyansa Hristiyan. Ama buradaki insanları İmam Hatip'e yönlendireceksiniz, İmam Hatip'e teşvik edeceksiniz. Siz gidip çocuklarınızı özel okullarda ve yurt dışındaki okullara göndereceksiniz. İster istemez insan soruyor. Akıl bu. Sorar. Acaba Yusuf Tekin gizli kripto Hristiyan mı? Ne dersiniz? Evet, kripto Hristiyan mı?